Ah seni seni seni. Çık lan şunu. Çık lan şunu. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut. Al seni. Tut şunu. Tut şunu. Tut şunu çekini. Tut tut tut. Tut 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 şu çekini tut.
Anne.
Selim.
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 O sana yapmaya çalışıyor bence.
Sıçrıyor sıçrıyor. Sıçrıyor sıçrıyor. Şey Allah seni.
Selim. Anne. Selim. Ama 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 ama. Ama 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 surata bak ama.
<laughs>
Ay suratını yerim senin ya. Ya senin suratını yerim ben.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Geldim, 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 geldim sana. Geldim, geldim, geliyorum.
Aman şimikli. Şimikli oğlum şimikli. Şimikli şimikli şimikli. Aman annemi. Kuşuma. Kutuma. Selim. Selim. Anne konuşsana be.
Hmm, girecek.
Seni yerim seni. Seni yerim seni. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 Selim'e. Geliyor geliyor geliyor. Çirkin Selim'e. Çirkin ol bakalım be. Aman aman çok çirkin oldum, çok çirkin oldum. Hadi bir de yap. Nım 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 nım. Hadi yap annem. Ama ama çok çirkin ya. Selim. Geliyor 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 Selim'e geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 Selim'e geliyor geliyor geliyor.
Adamcağız ağlaya ağlaya.
Selim. Selim. Ay, Selim. Selim. Ağzı. Yap bakayım be. Selim. Selim.
Bak. İyi, çirkinliğe bak, çirkinliğe bak. Allah'ım çok çirkin oluyorum böyle dedi. Çok çirkin oluyorum. Ay, çok çirkin, çok çirkin.